Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Truck and Logistics'le birlikteyiz. Ee, oyunu demin ben oynadım. Videonun sesi biraz az geldiğinden dolayı tekrardan çekmek istedim. Ee, oyun gerçekten çok güzel. Birebir gerçekçi. İç olarak direksiyon haricinde. Ee, navigasyonumuz, ee, vites ışıkları falan olsun, işte klima ışıkları, ee, hani birebir gerçekçi yapmışlar ki hani ayna açma kapama detayları falan, o işte direksiyonun hemen sol tarafındaki o ara panel tuşları olsun, direksiyon tuşları olsun, başka e, paneli van olarak araç gerçekten birebir yapılmış ama bu şoför koltuğunun arka, a, e, tam arkasında böyle parmaklık gibi bir demir var. Sanırsam onu yapmamışlar. Sıkıntı değil. Ee, oradaki detaya kadar koltuk döşemeleri falan. Hani ben beğendim yani, şimdi ne yalan söyleyeyim. Yani birebir gerçekçi yapmışlar. Güzel. Ee, hazırsanız o zaman başlayalım. Ha bu arada önemli bir detay var. Benim sevdiğim. Dikkatimi çekti. E T S'de bir tık olmayan bir şey. Aslında birebir E T S'ye benzetmeye çalışmış bu oyun kendini ama bakalım. Ee, detay da şu. Şimdi diyeceksiniz ki yani bence gerek yok diyeceksiniz ama yani bana göre bir detay. Arkadaş ya bir de bak, geri vitesi taktığı zaman navigasyon geri şeyini gösteriyor. Çok güzel. E T S'de mesela o red line'e girmiyordu arabada. Böyle bir bağırıyor. Bak. Bu ses bağırışı boştayken. Adamlar yapmış. Ve bıraktığı zaman araba gidiyor. E T S'de mesela bir şey yok. Bak. E T S'deki olmayan detay. Bence. Araba ben gidiyor. Bir de bu navigasyon olayı. Fazla gitmeyek de. Vurmayak arabayı. Daha yeni aldık. Ha, hoşuma gitti nedense bilmiyorum. Birazcık yani favorim desem yeri. Şu dışarıdaki arabada tam zamanı beni buldu ya. Hey Allah'ım. Ben gaz verdikçe o da gaz veriyor.
Neyse. Bir turlayalım bakalım. Aman. <laughs> Burası birazcık dar. Vurabiliriz de. Vurmaya da biliriz de. Helal bana be. Aç kapıyı gardiyan. <laughs> Tabii böyle pat diye çıkmıyoruz. E T S'de yaptığımız hareketi. O bir de bu otomatik dönseymiş çok güzel olurmuş. Şeyini bulduk, şeyini arar gibiyiz. Neyse. <laughs> Enişteye bak be. Ulan enişte yakıyorsun vallahi. Bak şimdi. Tabii az önce bunu yapmıyordu da neyse. Enişte biraz utandı. Bunu yapıyordu az önce enişte. <laughs> Göbekli dönmüyor arkadaşlar. Onu denedim. Dönmüyor yani. <laughs> Anca el freni. Hayırdır bilo? Kalkıyoruz mu? Aha aha. Ya ben seni tokatlarım bro. İleride göbek olmasını bildiğim rağmen çıkamadım bro. Bana vurma da. Ya.
Ne sardım be. Aman. Kesin inşallah bir şey yoktur. Bir de ka- hani kaza şeyi veriyor. E, efekti koymuşlar. Araba yamuluyor. <laughs> Şimdi diyorsunuz ki ne yapıyorum lan? <laughs> Yolları karıştırdım. Eh, iki panel var bir tutku. Panel van benim için bir tutkudur komiserim. Yani. <laughs> Bak bak bak. Ben de yaparım aynısını, ne olmuş yani. Adam sağa dönecekti, dönmedi. Gaza geldi. Bak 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 bak. <laughs> Gördün mü? Çakma panel van senin. Ulan bir an korktum dedim, polis mi takıldı? Panelman kardeş. Tokatlarım seni ha. Şoförsüz. Kalkalım mı? Hain. Korktu. Vurdum sandım ona. Aha aha aha. Göbekten döndü. Aha aha nasıl geliyor? Kaç. <laughs> Fake öyle atılmaz, böyle atılır yavrum.
İşte bir büyük bir kaza. Arabanın önü yamuldu. Şimdi kim suçlu? Hadi polis çağıralım. Ben sana patlattım. Yalnız araba pert. Sağ lastik selamünaleyküm. Kaç kaç, ehliyet yok kaç. Bağlattıramam. Ulan dur dur. İşte sakamadı Kamil. Oh, sürttük oraya da. Hadi inme kardeşim. Bak dokunduracağım şimdi. Arabaya demiştim de neyse. <laughs> Ulan kornetli. Yaktın beni. Pardon dayı. Şu arabayı tamir ettirelim. Yalnız arkadaşlar ileride çok güzel bir şey keşfettim. Çok güzel bir yer var. Bakalım arabamızın önü düzelmiş mi? Düzelmiş. Arkadaşlar şurası çok güzel ya. Ne kadar da tatlı. Ay çiçeği. <laughs> Sizce burada, ee, daha doğrusu bu arabayla ne yapabiliriz? Ya da kargo mu, sucu mu, kurgu olarak ne çekebiliriz? Çılgın postacı ya da çılgın sucu. Aman sucu, aman sucu. <laughs> Gaza gelme. Baban da mı driftçiydi be yavrum? Ey yavrum benim ya. Aman kayma. Ne oldu? Kim düzeltecek şimdi bu arabayı? Aman be kardeşim. Çok kötü vurduk arabayı. Neyse denek görmüş olduk yani kaza nasıl bir şey oluyor. Hani şekli nasıl giriyor. Arabamızın her yeri macun oldu anasını satayım. Neyse şuradan dönelim de orası uzak kalıyor. Şu ağzını yanıp paramına bak nasıl gidiyor ya. Gene mi yakaladı bizi bu? Yalnız burada uçma yerleri yapmışlar. Ben oradan uçarsam ölürüm ya. O dikkatimi çekip çekip duruyor ikide bir. G T A'dan mı özendiniz kardeşim? Oo bak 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 bak. Dur panelman. Kimi bulduk burada ya? Bak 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 bak. Güzel yere çekmiş ha. İşini de biliyor. Dolunay Reis. Ne yapıyorsun sen? İyi be, ben de yeni araba aldım işte. Takılıyorum. Neyse görüşürüz. Seni de ekledim videoya. Kolay gele.